Selamünaleyküm canlarım benim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı, huzurlu günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bunlar benim değil. Bunlar Hatice anneme geldi. Hatice anneme Ramazan kumanyası geldi. Allah razı olsun. O Melek ablam yolladı. Hatice anneme de gönderdi. Annemle babama. Ben fazla içini kurcalamak istemiyorum. Şöyle size üstünkörü göstereyim. Hem de poşetlerini kurcalamamış olalım. Şöyle. Allah razı olsun. Rabbim ne dileği varsa kabul etsin inşallah. Annemler birazdan gelecekler. Yoldalar. Hep beraber Allah'ın izniyle iftarımızı yapacağız. Bakın burada da Ramazan kolisi var. Şöyle ufaktan açalım bakalım şöyle üstün körü. Rabbim Melek ablamın kazancının birine bin katsın inşallah diyorum. Meyvesi, zeytinyağısı, sebzesi, eti, domatesi, işte ya şurada yumurta, güllaç görüyorum, üstün körü bakıyorum. Peyniri, zeytini. Allah razı olsun. Hepsini açıp da bakmadım ben poşetlere. Annemler gelince annemler kendileri baksınlar. Ben e, dolaba konulması gerekenleri şunları koyacağım dolaba. Ve böyle canlarım. Annemler gelince tekrardan videomu başlatacağım Allah'ın izniyle. <laughs> Bir daha başlamadım. Gülme geldi şu anda bana.
Olsun gelsin.
Selamünaleyküm. Gelsene hayatım.
Ve aleykümselam.
<laughs> Hayırlı iftarlar. Annem geldi. Babam da akşam inşallah gelecek.
Gelmeyi düşünüyorlar.
Gelmeyi düşünüyor. Annem içeride. Annem uzanıyor biraz böyle hasta gibi. Hasta değil de işte iftar saati yaklaşıyor ya. Şöyle kemikli etlerimi güzel yerleştiriyorum içine. Ne yapıyoruz biz bugün? Güveç.
Gel bana mı sordun? Güveç yapıyoruz.
<laughs> Güveç yapıyoruz. Evet, güveç yapıyoruz. Güzelce suda beklettim.
Şu tarafa koy, şu tarafa. Heh.
Dolduracağım hayatım.
Kenarlara. Daha yok, daha yok.
Tamam, tamam.
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Ve yardımcı eleman.
Patateslerimi patateslerimi güzel diziyorum. Büyük büyük dizdim. Bilerek kestim. Çünkü pişecek. Böyle bütün koydum anlatım biraz. Hani eriyor diye ben.
Biraz da bütün böyle çok küçük böyle.
Çok mu koydum? Bıçağı ver bana.
Buraya geldi.
Tamam.
Büyük bıçak mı küçük bıçak mı?
Küçük bıçak olur. Fark etmez. Hangisini verirsen ver.
Sen karar ver.
Büyük bıçak. <laughs>
Ben karışamam.
Bunları ikiye bölsen yeter.
Şunları ikiye böleceğim şunları da.
Hmm.
Çok da büyük.
Çok büyük.
Yani erimesi diye dedim çünkü üç saat fırına gidecek.
Bir saat.
Güzelce taze fasulyemiz var. iki yüz elli gram kadar taze fasulye ekiyoruz. Evet. Patlıcanı, soğanları da ben ikiye dörde böleyim. İkiye bölüyorum soğanları.
Soğan gelir onlar yani sıkıntı.
Güzelce patlıcanlarım tuzlu sudaydı. Rengi de hiç atmadı.
Onların sularını da içine boşaltabilir Yani.
Yok anneciğim. Yok.
Anneciğim tamam.
Yok. <laughs>
Tamam tamam tamam.
Sanki kalbine iş yapıyorum gibi hissettim. Özür dilerim. Yok hayatım. <laughs>
Anneciğim.
Eyvah eyvah. Diline düştük senin.
Evet anneciğim.
<laughs> Şöyle yağlardan aralardan
Merhaba.
koyalım.
Yeter mi?
Daha koyacağım hayatım. Kabağımızı.
Anneciğim şu şey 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 vereyim mi?
Şöyle sarımsaklarımızı.
Şu sarımsağın şu üstünü kesen iyi değil mi?
Onu keselim.
O kes. O sarımsak olsun.
Vallahi iki diş dolu dolu sarımsak doğradık. Üzerine yağları koyuyoruz. Şimdi asıl ustalık şimdi Murat Efendi'de.
Ne yapacağım?
Sen kapatacaksın hayatım.
O yağı da, o yağı da. Yani kalmış bir tane niye ayırıyor?
Hadi.
Şey mi götüreceğim?
Tuzlu, e, salçalı su yaptım ben bunun üstüne bir güzel. Yine su da ekleyeceğim. Salçası az gelir mi?
Sanki bana gibi geldi.
Hı hı, biraz da salça ekleyeceğim suyla birlikte.
Şey, e, bu şey su mu koyayım yoksa çeşme su mu koyayım?
Çeşme suyu koyacağım hayatım. O zaten pişecek ya. Otur oraya sen.
Ne yapacağım bu çeşme?
<laughs> Gözükmüyor tam olarak da o yüzden.
Yani boyu mısındır?
Benim boyum kısadır. Bir buçuk, iki buçuk yemek kaşığı salça daha ekledik. Güzelce karıştırıyoruz.
Ben çok gözükmüyor şöyle kenara. Sen şimdi oturarak iş yaptın işte.
Bu sefer oturarak yapayım dedim. Her şeyimi hazırladım. Malzemelerimi doğradım, yıkadım.
Bir şey demedik canım Allah Allah.
Suyumu da ekleyeyim.
Sürahimiz nerede ya?
Hı?
Sürahimiz nerede?
Suyumuzu makinede yıkadım ben.
Onun iç diker falan inecek şey için.
Hı,
Şu an mı doldurayım suyu?
Ha, doldur hayatım. Bu en çok Deniz Güney çok istiyorum şey. Bunu annem de çok seviyor aşırı. Dedim hani hep beraberken yapalım. Buzluğuma etleri koymuşum kemikli.
Hayatım. Güveci sevmeye zaten.
Yani bir sene suyunu
Oo. Ben üstüne dökeyim mi?
<laughs> tamam hayatım taşar.
Taşmaz hayatım.
Ha, tamam. Biraz da dolduracaksan doldur.
Bilmiyorum ki. Ama şunlar basman lazım işte. Basman lazım gerekmiyor mu? Bilmiyorum.
Yok canım böyleydi ya. Kendi buharıyla pişecek.
Yeter mi su?
Ha yeter.
Emin misin?
Hı hı.
Bir şey de değil bana. Atmadık mı diye. <laughs>
Yok ya <laughs> iyi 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 gayet iyi. Salçası falan her şeyi iyi bence. Çünkü o zaten kaynadıkça salçasını göremiyoruz. Doğru değil mi? Harika oldu bence.
Bezi buraya sen mi koymuşsun?
Ha ben koydum. Gel sen buraya.
Ben nasıl kapattım? Peki.
Evet senin boyunu posunu görsünler. İlk önce şeyle kapatmaya gerek var mı fırın şeyiyle? Yoksa bununla mı yapalım?
Bu ne hayatım? Anlamadım.
Neydi o? Şu şeyle yok. Onunla açılır ama.
Streçle mi?
Fırın poşetiyle.
Bilmiyorum ki. Daha önce nasıl yaptım ki?
Yok böyle yaptık herhalde. Bir şeyde böyle bir şey anlamına gider.
Tamam, anlatacağım. Hayır ki.
Allah. Hamur da koyuyorlar değil mi? Bazen.
Nereye yaptım?
Böyle buralarda hamura yapıştırıyorlar ya.
Hmm. Tamam.
Biraz götüreyim.
Selamun aleyküm.
Annem çok hasta.
Ay, hoş geldiniz. <laughs> Ben çok hastayım.
Gerçekten çok hasta.
Ay. Oruç mu beni tutuyor, ben mi onu tutuyorum <laughs> bilmiyorum ki.
Acaba hani doktora gidip de ya sanki oruç tutma dese doktor tutmayacak. <laughs> Bir de o var yani.
<laughs>
Ya ama tutmaman gerekiyorsa tutma. Gerçekten tutma anne.
Kafamı kaldıramıyorum hiç.
Bir git Adnan Bey'e sabah saat mesela sekizde kalk.
Çok
Yani yedi buçuk, sekizde orada oluyorsun ya. Bakıyorlar.
ne bilmiyorum.
Tüm tahlillerini yaptır.
Yani uyumuyorum, uyku değil. Sadece başımı hiç kaldıramıyorum. Gezemiyorum ayakta. Ay ne yapayım ya. Bana kumanya yollayan arkadaşım. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah ne muradın varsa versin. Hakkını helal et. Allah kabul etsin.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah, Allah razı olsun.
Biz bugün ne yaptık? Gördünüz zaten. Güveçimizi hazırladık. Güveç fırına gitti. İşte pilav yaptım. Mercimek çorbası yaptım. Salatamı yaptım. Böyle. Murat Bey'i bekliyoruz. Fırından geldi. Bütün çocuklar fırında. Bir tek Deniz harici. Abdullah Can'la anne fırına gitti.
Ben hiçbir şey yapamadım Emine'ye bugün.
Ay olsun ya.
Hiç yardım edemedim.
Yok olmaz.
Hiç.
Küstüm sana. <laughs> Yok iyiyim ya.
Hiç yardım edemedim vallahi.
Ben de öyle bir şey olmuyor. Ben de böyle olsam ben tutamam yani.
Ay, ay gençken ben de öyleydim Emine, hiç.
Çocuklar da var ya. Ama acaba ama sen hani geçen sene de böyle dedin ki bu kadar.
Bu kadar değildim hani.
Acaba ilaçlarını gece alıyor mu sabaha karşı?
Alıyorum da. Şey, saatleri değiştiği için mi yapıyor, ne yapıyor bilmiyorum.
Hmm, olabilir de. Ya da belki de başka bir şey var onlarda.
Ama her sene her sene üç, üç gün, üç gün, dört gün oluyordu.
Tamam oluyordu.
Ondan sonra rahattım. Hiç sorunum yoktu.
Evet.
Bu sene üç gün, beş gün beklemedi hemen.
Allah Allah.
Birinci günden. Birinci günü tutmadım zaten. Diş hastanesine gittim.
Hı hı, doğru. Diş hastanesine gitmiştim birinci günü.
Ama, ama o da bu da aynı yani. Hiç, hiç şey yapmadım. Silemedim.
O zaman vücudunda bir şeylik var anne, sıkıntı var.
İşte bilmiyorum ki.
Ondan kaynaklı şey yapmıyor, toparlanamıyor vücut bence.
Yani.
Babam da geldi.
Ee, o da gel sürpriz yaptı bize.
Aha, sürpriz yaptı. Gelir mi gelmez mi acabası. Bak az önce kapı çaldı. Bize sanıyoruz ki Murat fırından geldi. Baktım babam geldi. İlk önce bir davulcu kapımızı çaldı.
Hmm.
Ondan sonra babam geldi öyle. Yemeğimizi yiyeceğiz. Murat'ı bekliyoruz. İftar, ezan okumasını bekliyoruz.
Murat'ı beklemiyoruz. <laughs> Ezanı bekliyoruz.
Ezanı bekliyoruz aslında. <laughs> Ezan saatine bir geldikleri için artık.
Yemekten sonra açılıyor muyum? Birazcık açılıyorum bir, bir süre. Ondan sonra yine başlıyor <laughs> kafamı yastığa koymaya.
Değil mi? O zaman anne tansiyon ya da şekerle alakalı bir sıkıntım var bence.
Hiç de Ramazan'a gireli tansiyonum hiç ölçmedim. Baban da diyor ki ölç, ölçüp ölçüp de diyor moralimizi bozuyoruz diyor.
Bu akşam ölçeriz.
Boş ver ölçme diyor.
Ama neyle sıkıntı? Baba gel.
Gel.
Nereye gitti bunlar? Neredeler bunlar ya?
Baba fırındalar ya.
Fırında mı?
Aha.
Fırına al gel demedik ki onlara biz yavrum. Allah Allah.
Herhalde öyle yapacaklar.
Belli oluyor zaten. Fırına alıp gelecekler.
Bak ses var değil mi? Şeyden geliyormuş. Ben diyorum apartmandan mı geliyor? Birisi patır patır çıkıyor dedim de yok.
Ha.
Daha gelemedi. Böyle gelsinler.
Hmm.
Bir iki üç dakikada birlikte açarız. Ondan sonra siz yolunuza, biz yolumuza, yemeğimize.
<laughs>
<laughs> Böyle. Ne yapalım? Siz de fazla.
Sizler nasılsınız? Oruç nasıl gidiyor Ramazan'a? Ramazan ayı, oruç Allah'ım nasıl gidiyor? Bu kadar ben ne bileyim ya. Çok üzgünüm ha. Böyle olduğum için çok üzgünüm.
Ya değil mi? Geçen seneler böyle değildim. Bence başka bir sıkıntı var bu tutumla alakalı. Yani öyle tahmin ediyorum açıkçası.
Oh, tatil vermem lazım herhalde.
Evet, tarih vermen lazım. Yani ne oldu çıkması lazım yani. Yoksa böyle kendini işkence yapar gibi.
Oruç tutuyorum yani. Bir de şey bir de artık yaşlandıkça bir de ben şey ya böyle <laughs> bir şey yaparken ederken hep sürekli ağzıma bir şeyler atarım.
Yani sana yazık günah.
Dayanamıyorum ya.
Hı hı. Belki de şey şeker düştü, düşüyor.
Ondan ne oluyor, ne oluyorsa.
Olabilir anne muhassızlık.
Ben sürekli bir şeyler atıştırırım. Yani doymak için değil. Ama
Bence kan şekeri düşüklüğü oluyor, bir şey oluyor.
gel canım.
Baba gel.
Nerede, nerede, nerede?
Baba.
Oy. Niye verdiniz?
Daha ne istiyorsun, sana yer veriyoruz.
<laughs> Baba sana yer veriyor.
Saygıda kusur, saygıda kusur etmiyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ay ya.
Baba takipçilerime selam versene.
Benim ağrıyor ya. Daha açık mı?
Açık açık.
Açık.
Merhabalar, hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar.
Babamı da çok seviyor.
Ben çok seviyorlar canım.
Evlerinizde huzur, mutluluk, sağlıklı günler, akşamlar.
Amin.
Hayatınız sağlıklı olsun. Önemli olan o.
İnşallah. Amin.
Sağlığınız olmazsa orucunuz da olmaz.
Doğru.
<laughs>
Yok işte olmuyor.
Allah kabul etsin ya.
Ah, Allah tüm tutanlara orucunu kabul etsin.
Ana.
Amin.
Niyet edip de tutamayanların da tutmuş kadar niyetini kabul eylesin.
Amin.
Ne yapsın adam niyet ediyor tutmayı ama sağlık yönünde ne de yapamıyor.
Yani çok istiyor.
O, o da tutmuş kadar sevabı var.
Evet.
Ne yapsın ya?
Başlasa.
Ne?
<laughs> Başlasa tutamıyorsun ya.
Ama babam mecbur tutamaz ki bu.
Yok canım, nasıl tutsun?
Onun şeyi yok. O suyu içmesi.
Ya iki bin on beşte iki bin on beşte çekindiğim böbrek şeyinde hiçbir şey yoktu. Şimdikinden ne oldu?
Kaçta? iki bin on beşten kaç, kaç sene geçmiş?
iki bin on beşte ya yedi senede yedi senede on dört, on dört milim bir böbrekte kis var.
E, az mı? yedi sene. yedi senede neler oluyor İsmail?
on milim birinde kis var. Ne ilacın şeyidir bu da. Başka bir şey yok ki.
Baba o ilacın etkisi var.
İşte zaten ilaç başmış organlarına zarar veriyor ya.
Kullandığın ilacın.
Ya dedi zaten o böbreklerine fazla su iç dedi, böbreğine fazla şey verme dedi.
Ama içiyorsun ki zaten.
Ya içiyorum ben.
Zaten baba içiyorsun.
Her gün iki litre içiyorum gene de demek ki neden?
O ilacı içtikten sonra sabah bunu iki, iki litre su içmek zorunda değil mi? Peş peşe peş peşe.
İki litre, üç
Yoksa midesi yanar.
Yok kızım içiyorsun, içiyorsun, içiyorsun artık daha istemiyor.
litre.
Mide zorluyorsun, zorladın mı da olmuyor.
Daha, evet, daha midesi de kabul etmiyor suyu ya.
Olmuyor, yapamıyorsun işte.
Daha midesi.
Yine de bir yerden fire veriyorsun.
Bir de sanki şey Emoş, e, oruç tutmuyor da yemek mi yiyor? Yok. Sabah bir kahvaltı yapıyor, akşam
Yok bak şimdi sabah kahvaltı yaptım, ilacı içtim. Kaçta kahvaltı yaptık biliyor musun? on bir, on biri geçiyordu, on ikiye geliyordu. Kahvaltı yaptık. Daha hiçbir şey yemedim işte. Bir kahve içtik gelmeden önce o.
işte yemiyorsun, öyle öyle olmuyor, yiyeceksin.
Benim açlıkta sorunum yok. Açlıkta ama susuz su işte o benim en büyük sorunum o.
Su baba senin en büyük sorunun su. Suyu içersen o ilaç geliyor.
En büyük sorunum.
Evet, bizim kanka geldi.
Oh, oh.
Bence acele edin diyorum. Dur, şunu durdurayım. Evet, güveç de gelmiş bulunmaktadır. Şimdi dolduracağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Ezanımız da okunuyor.
Tamam mı?
Murat Bey gelemedi. <laughs>
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar. Allah'a emanet olun.
Herkese hayırlı iftarlar, sağlıklı, mutlu akşamlar.
Hoşçakalın. Biz başladık. Açtık orucumuzu.
Hayırlı Ramazanlar.